Onları niye oraya koyuyorsun sen? Renklerine göre dizsene daha bir güzel olur bak diyeyim sana ben.
Hay Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Leman Hanım yani olmaz öyle şey. Sırasına göre diziyorum ki rahat bulayım diye.
Yün yündür ayol, çeşidi mi olurmuş?
Olur mu öyle şey canım? Bunun simlisi var, bebesi var, angorası var, sakallısı var. Var da var yani.
Veysel Bey nerede?
İşte.
Aa, ne işi ayol?
Leman Hanım hani siz de buradaydınız söylemiştim. Bir iş başvurusunda bulunmuştu, işe alınmıştı ya. Yani hatırlamıyor musunuz?
Ha iyi, çalışsın. Malum devir zor. Ekmek aslanın ağzında. Tek maaşla ev geçinir mi hiç? Geçinmez. Ben de çalışayım diyorum Şafak'ıma. Yük olmayayım diyorum ama izin vermiyor Şafak'ım. Ne yükü anneciğim, sen benim başımın tacısın diyor.
Ha ne mutlu ne mutlu tabii.
Onca yıl yemedin yedirdin, giymedin giydirdin, saçını süpürge ettin. Şimdi senin dinlenme vaktin diyor. Usanmam, ben sana bakarım diyor. Vallahi çok hakikatli çocuk biliyor musun? İnan olsun her gün Allah'ıma dua ediyorum bana böyle şahane bir evlat verdiği için.
Ya keşke şu zaman tezi açma kapama düğmesi olsaydı.
Sus İnci.
Başkalarının çocuklarını görüyorum da içim parçalanıyor vallahi. Şükürler olsun. Şefam okudu, çalıştı, eline ekmeğini aldı da annesini rahat ettirmek için elinden geleni yapıyor vallahi. Gerekirse ek iş yaparım, yine de seni zorda komam diyor. Ama ben ister miyim? İstemem. Öğretmenlik yeterince zor zaten. Kıyamam ben yavrum. Kıyamam.
Hoş geldiniz.
Makrome ipi alacaktım.
Tabii. Bir saniye. Buyurun. Buradan seçebilirsiniz.
Ne kadar bunlar?
Tanesi 6 lira.
İki sarı bir siyah alayım o zaman.
Tabii.
Bir de boncuk bakacaktım.
Tabii tabii makrame için mi? Şurada yüzlük paketlerimiz var. Bunu alabilirsiniz.
Bu iyi. Ne kadar tuttu hepsi?
Hemen hesaplayayım. 18 lira burası, 3 lira da burası, 21 lira. Çıkmıyorsa sorun değil.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler size.
Ama sen de hiç para kıymeti bilmiyorsun. Böyle yaparsan 2 günde batırırsın bu dükkanı vallahi. Neyse, nerede kalmıştım? Ha, öğretmenlik diyordum. Şafak'ım sağ olsun okudu, çalıştı. Feridim'in de benim de emeklerimizi boşa çıkarmadı. O diplomasını eline alıp gelişi var ya, hiç unutmuyorum o günü, hiç. Dedim oğlum ne gerek var onca hazırlığa. Ama dinleyen ki, senin için anneciğim dedi, döktü önüme çiçekleri.
Leman Hanım, lafınızı böleceğim ama artık kapatmamız lazım. Akşam Veysel eve gelecek, aç gelir, yemek yapmam lazım.
Benim Şafak'ım da öyle, ben de kalkıyordum zaten. Sonra konuşuruz.
İnciciğim, gel bakayım buraya. Al bakayım. Bu senin bugünkü çalışman için.
Aa, ne yapıyorsun ayol el kadar çocuğa?
Harçlık veriyorum. Ne var bunda Leman Hanım?
Olmaz. Bu yaşta çocuğa para verilmez. Başına çıkartırsın sonra. Bak ben mesela Şafak'a hiç para vermedim. Böyle bir kumbara almıştık ona. Ona para vermek yerine hep kumbaraya atardık biriktirsin diye.
Ya ben de biriktiriyorum ki.
O da alışmıştı biliyor musun? Bayramda, seyranda büyüklerinin elini öptüğü zaman verdikleri parayı hep kumbarasına atar. Amanın Şafak'ım gelmiş. Hoş geldin oğlum. İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Merhaba Tülay Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Güzellik, sana da merhaba.
Merhaba.
Kapatıyordunuz galiba dükkanı.
Evet, kapatıyorduk.
Hani kalkıyorduk biz de. Sohbet çok iyi gidince şey yapamadık bir türlü değil mi? Seni anlatıyordum. Tülay Hanım da soruyor hep illaki anlat anlat diyor.
Tamam anneciğim. Evde anlatırsın. Hadi tutmayalım insanları daha fazla.
Peki. Bak gördün mü? Demiştim oğlum çok düşüncelidir diye. Hadi uğurlar ola.
İyi günler. Of, hele şükür gitti. Vallahi İnci başıma ağrılar girdi.
Ya bu seferlik paramı biriktirmesem olur mu?
Olur tabii yavrucuğum. Gel bakayım buraya. İstediğin bir şey var mı?
Ya evet var gibi. Ya kesin çok sevinecek. Herhalde bugün de sokağa çıkar. Bari burada durup bekleyeyim.
Beni mi bekliyordun? Hı, sana bir şey getirdim de. Ah, bu senin. Benim mi? Evet. İnci bu çok güzel. Sevdin mi? Hem de çok.